Megamag'den herkese merhaba. Olaylı magazin gündemimize tekrardan karşınızdayım. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Uzun süredir aşk yaşayan Cemre Baysel ve Aytaç Şaşmaz'ın ilişkisinde kara bulutlar dolaşıyordu. Önce göndermeli mesajların ardından şimdi bir hamle Instagram'dan geldi. 2021 yılında Baht Oyunu dizisinde tanışarak aşk yaşamaya başlayan ve uzun süre evlenecekler gözüyle bakılan Cemre Baysel ve Aytaç Şaşmaz çifti sürpriz bir kararla yollarını ayırmıştı. Ayrılık haberleri hayranlarını şaşkına çevirmişti. Birbirlerine yaptıkları göndermeler ve ikilinin hala sosyal medyadan takipleşmesi acaba barışırlar mı sorusunu akıllara getirmişti. Fakat şimdilerde yaz sezonu tadını çıkartan Cemre Baysel ve Aytaç Şaşmaz birbirlerini takipten çıktı. Bu gelişmeler yaşanırken Baysel sosyal medya hesabından keyifli geçen tatilinden de kareler paylaşmayı ihmal etmedi. Sibel Can'ın Sulhi Aksüt'le evliliğinden dünyaya gelen oğlu Emir Aksüt, Londra'da okuduğu üniversitesinden başarıyla mezun oldu. Emir Aksüt'ü ablası Melissa Ural ve abi Engincan Ural da yalnız bırakmadı. Sibel Can oğlunun mezuniyetini sosyal medyadan yaptığı "Canım oğlum tebrikler, seninle gurur duyuyoruz, seni çok seviyoruz" paylaşımıyla kutladı. 2023'te dünya evine giren Ebru Şahin'in milli basketbolcu Cedi Osman aşk dolu tatillerini hız kesmeden devam ediyor. Şimdilerde İzmir Çeşme'de tatil yapan Şahin her zamanki gibi keyifli anılarını da sosyal medyadan paylaşmayı ihmal etmiyor. Şahin tatilden paylaştığı romantik karelerle sosyal medyada dikkat çekiyor. Cedi'nin saçlarına bir bakın ama. Adını Feriha Koydum, Bizim Hikaye, Maral, Genco ve Aşkı Memnu gibi birçok projede rol alan ünlü oyuncu Hazal Kaya imaj değiştirdi. Bir süredir ekranlardan uzak duran Kaya sosyal medya paylaşımlarıyla gündemden düşmüyor. Saçlarıyla sık sık oynayan ünlü oyuncu yaz sezonunda radikal bir değişiklik yaptı. Sarışın halini sosyal medyadan paylaşan Kaya paylaşımına "Sarışınlar daha çok eğleniyor dediler, göreceğiz" notunu düştü. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.